Kripto para dünyası 2009 yılında Bitcoin'in piyasaya sürülmesiyle büyük bir devrim yaşadı. O zamandan beri dijital paralar finansal piyasaların vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Kripto paraların sunduğu merkeziyetsizlik, anonimlik ve düşük işlem maliyetleri gibi avantajlar dünya genelinde milyonlarca yatırımcının ilgisini çekti. Peki ya siz kripto dünyasına hazır mısınız? Eğer değilseniz işte en popüler 5 kripto para: Bitcoin, BTC. En popüler kripto para unvanını elinde bulunduran Bitcoin, kripto para piyasasının lideridir. 2009 yılında Satoshi Nakamoto tarafından oluşturulan Bitcoin ilk merkeziyetsiz kripto para birimidir. Bitcoin, kullanıcılarına eşler arası peer-to-peer bir ağ üzerinden güvenli ve anonim para transferleri yapma imkanı sunar. Bugün Bitcoin'in toplam piyasa değeri trilyon dolarları bulmakta ve birçok yatırımcı tarafından dijital altın olarak görülmektedir. Bitcoin'in popülerliği, yüksek likiditesi ve geniş kabul görmüşlüğünden kaynaklanmaktadır. Birçok büyük şirket Bitcoin'i bir ödeme yöntemi olarak kabul ederken finansal kuruluşlar da Bitcoin'i bir yatırım aracı olarak portföylerine dahil etmektedir. Ethereum, Bitcoin'den sonra en popüler ikinci kripto para olan Ethereum, 2015 yılında Vitalik Buterin tarafından yaratılmıştır. Bitcoin ve Ethereum arasındaki en büyük fark, Ethereum'un sadece bir dijital para birimi olmaktan öte, akıllı sözleşmeler ve merkeziyetsiz uygulamalar dApps için bir platform sunmasıdır. Ethereum, geliştiricilere kendi merkeziyetsiz uygulamalarını ve tokenlarını oluşturma imkanı verir. Ethereum'un en dikkat çeken özelliği merkeziyetsiz finans, DeFi uygulamalarına olanak sağlamasıdır. DeFi, geleneksel finansal aracıları ortadan kaldırarak kullanıcılara daha düşük maliyetli ve erişilebilir finansal hizmetler sunar. Bu, Ethereum'u en iyi kripto paralar arasında öne çıkarır. Binance Coin, BNB. Binance Coin, dünyanın en büyük kripto para borsalarından biri olan Binance tarafından 2017 yılında piyasaya sürülmüştür. BNB başlangıçta sadece Binance borsasında işlem ücretlerini ödemek için kullanılıyordu. Ancak zamanla Binance ekosistemi genişledikçe BNB'nin kullanım alanları da arttı. BNB, Binance Smart Chain, BSC üzerinde geliştirilen projelerde kullanılmakta ve birçok merkeziyetsiz finans, DeFi uygulaması tarafından desteklenmektedir. Ayrıca Binance platformunda işlem yapan kullanıcılar BNB kullanarak işlem ücretlerinde indirim kazanabilmektedirler. Bu özellikler Binance Coin'i en iyi kripto coin seçeneklerinden biri yapmaktadır. Cardano, ADA. Cardano, 2017 yılında Charles Hoskinson tarafından kurulan 3. nesil bir blok zinciri platformudur.
Cardano'nun hedefi, ölçeklenebilirlik, sürdürülebilirlik ve birlikte çalışabilirlik konularında yenilikler sunarak önceki blok zinciri nesillerinin Bitcoin ve Ethereum karşılaştığı sorunları çözmektir. Cardano, bilimsel araştırmalara dayalı bir yaklaşımla geliştirildiği için güvenilirliği ve güvenliğiyle öne çıkar. ADA, Cardano ağının yerel kripto para birimidir ve platform üzerindeki işlemler için kullanılır. Cardano'nun gelecekteki potansiyeli onu en iyi kripto paralar listesine dahil etmektedir. Solana, Sol. Solana, 2020 yılında piyasaya sürülen yüksek performanslı bir blok zinciri platformudur. Solana'nın amacı, yüksek hızlı işlemler ve düşük maliyetlerle merkeziyetsiz uygulamalar için ölçeklenebilir bir altyapı sunmaktır. Solana, saniyede binlerce işlemi gerçekleştirebilme kapasitesi ile öne çıkar. Solana'nın bu yüksek performansı merkeziyetsiz finans, DeFi ve NFT, Non-Fungible Token projeleri için ideal bir platform olmasını sağlar. Sol, Solana ağının yerel kripto para birimidir ve ağ üzerindeki işlemler için kullanılır. Bu özellikler Solana'yı en iyi kripto coin seçimlerinden biri yapmaktadır. Sonuç olarak en popüler kripto paralar arasında Bitcoin, Ethereum, Binance Coin, Cardano ve Solana bulunmaktadır. Bu kripto paralar farklı özellikleri ve kullanım alanları ile yatırımcılar için çeşitli fırsatlar sunmaktadır. Kripto para piyasası dinamik ve hızla değişen bir alan olduğu için yatırım yapmadan önce dikkatli araştırma yapmak önemlidir. Bu 5 kripto para sundukları yenilikler ve sağladıkları güvenlik ile en iyi kripto coin seçenekleri arasında yer almaktadır.